Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadis-i şerif dersimizde kişiyi yersiz, aşırı, abartılı bir şekilde övmenin dinen uygun olmadığını beyan eden hadis-i şerifler okumuştuk. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bununla ilgili yasağını ve bir takım örnekleri daha önceki dersimizde okumuş idik. Ve en son olarak da hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın bu şekilde e, insanları abartılı öven kimselerin yüzüne toprak serpin e, emrini beyan eden bir hadis-i şerif okumuştuk. Tabi yüzüne toprak serpin e, ne anlama geliyor? Bu yüzüne toprak serpin tabiri birkaç şekilde alimler tarafından izah edilmiş. Onlardan ilki hadis-i şerifin zahiri, yani metin manası kelimelerden anlaşıldığına göre yerden bir miktar toprak alıp yersiz övgüde bulunan, övgüde aşırı giden kimsenin suratına serpmek. Akla ilk gelen hadis-i şerifin izahı, tefsiri budur. Fakat ulema şu şekilde de tefsir etmişler. O kimsenin <clears throat> yani övgüde bulunan kimsenin umduğunu ona vermemek. Nasıl? Yani övgüde bulunan kimse karşı taraftan, yani övdüğü kimseden bir şeyler talep eder. Onu yüzüne karşı övdüğü için, methettiği için, yüzüne karşı methettiği için, methettiği kimseden bir dünyalık bekler veyahut da bir iltifat bekler. Öyleyse yüzüne toprak serpin demek, onun bu beklentisini boşa çıkarın. Yani onun umduğunu ona vermeyin. Sizden övme vesilesiyle, yaptığı övgüler sebebiyle para, hediye bekliyorsa, makam mevki bekliyorsa veyahut da iltifat bekliyorsa ona bu isteğini vermeyin. Onu bu isteğinden mahrum bırakın. Çünkü o yersiz bir iş yapmıştır. E, demek oluyor hadis-i şerif demişler.
Bir diğer görüş ise <clears throat> buna rıza göstermeyin demektir. Yani yüzüne toprak serpin demek, adamın yaptığı yersiz ve aşırı övgüden, abartılı övgüden razı olmadığınızı dilinizle ifade ediniz. Yani bu yaptığı hareketin doğru olmadığını ona söyleyiniz. Bu davranış yüzüne toprak serpiniz sözüyle ifade edilmiş. Bir diğer görüş ise methedilen kimsenin toprak atması demek şu demektir. Yani topraktan geleceğini bildiği için ondan sonra toprağa yönelip onun, o kişinin söylediği övgülerden e, vesveseye ve fitneye düşmemesi gerektiği ifade ediliyor. <clears throat> Buna benzer bir takım sözlerle yüzüne toprak serpin kelimesi tefsir edilmiş. Yani anlayacağımız, kısaca buradan anlayacağımız şudur ki, yüzüne karşı bir kişiyi övmek doğru değildir. Aşırı derecede övmek doğru değildir. Bu bir. İkincisi, yüzüne karşı övülen kimse, yani birisi gelip bizim yüzümüze karşı övgüler düzdü. Ondan sonra buna karşı yapmamız gereken o adamı bu yaptığı hareketten men etmek, bundan razı olmadığını ifade etmek. Hadis-i şeriften anlayacağımız budur. Bu konuyla ilgili hadis-i şerifler birkaç tane daha var. Onları da okuyalım inşallah. An Ata İbni Ebi Rabah, Ata İbni Ebi Rabah'tan rivayet edildiğine göre enne raculen kâne yemdehu raculen inde İbni Ömer'e. Bir adam İbni Ömer'in yanında iken bir başka adamı övdü. Yani iki kişi, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh yanındaki iki kişiden birisi diğerini övdü yüzüne karşı. Sen şöyle adamsın, böyle adamsın diye onu aşırı bir şekilde övdü. فَجَعَلَ ابْنُ عُمَرَ يَحْثُ التُّرَابَ نَحْوَ فِيهِ İbni Ömer radıyallahu anh yerden toprak alıp adamın ağzına attı ve gale dedi. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki İzâ ra'aytumul meddâhîn, insanları aşırı metheden kimseleri gördüğünüz zaman fahthû fî vucûhihimut turâb, onların suratlarına toprak serpin. Gördüğünüz gibi Hazreti Ömer Efendimizin oğlu bunu fiziki olarak yerden bir miktar toprak alıp suratına serpmekle e, tefsir etmiş ve bu şekilde anlamış hadis-i şerifi. Fakat başka alimler nasıl anlamışlar? Bazı sahabe ve ulema e, o adam övgülerine devam etmesin, o adamı susturun. Çünkü bu daha önceki dersimizde de söylediğimiz gibi şeytana kapı aralar. Şeytanın e, araya girip Ucup ve kibir sebebiyle, yani kendini beğenmek sebebiyle insanın amellerinin yok olmasına, iptal olmasına sebep olur. O yüzden o adamı susturunuz anlamında anlamışlar. Devam ediyoruz. <clears throat> An Raca İbni Ebi Raca. Raca bin Ebi Raca'dan rivayet ediliyor. An Mihcenil Eslemi. Mihcen el-Eslemi, yani Eslem kabilesine mensup olan Mihcen isimli zat. Gale diyor Raca. Raca dedi ki, Ekbeltu ma'a Mihcen zâte yevm. Bir gün Mihcen ile beraber yöneldik. Yola çıktık. Hatta inteheyna ila mescidi ehli Basra. Basralıların mescidine vardık. Burada iki kişiden bahsediliyor. Birisi Raca, ötekisi Mihcen. Mihcen'le Raca'nın başından geçen bir hadise. Diyor ki Raca, biz Mihcen'le beraber Basra mescidine gittik. Feiza Bureydetul Eslemiyyu ala babin min ebvabil mescidi calis. Bir de baktık ki diyor mescidin kapılarından bir kapıda Büreyde el-Eslemi oturuyor. Büreyde el-Eslemi diye bir zat o mescidin kapısında oturuyor. <clears throat> Gale dedi. Anlatmaya devam ediyor. Ve kâne fil mescidi raculun yugalu lehu sekbetu. Mescitte de bir adam varmış. O adama Sekbe derlermiş. Adamın adı Sekbe. Yutilu salate, namazı uzun uzun kılıyor. Yani namaza durduğu zaman herkesin ondan sonra namazını kılıp bitirmesine rağmen o adam uzun uzun namaz kılarmış. Evet. Evet. فَلَمَّا انْتَهَيْنَا اِلَى بَابِ الْمَسْجِدِ وَعَلَيْهِ بُرْدَةٌ. Mescidin kapısına vardık. Orada Bürde isimli şahıs duruyor. Ve kâne Bürdetu sahibe mizahatin. Bu Bürde isimli kişi biraz e, mizah seven bir adammış. Fekale dedi ki ya Mihcenu, ey Mihcen, etusalli kema yusalli Sekbetu. O uzun namaz kılan adamın adı neydi? Sekbe. Dedi ki Sekbe gibi sen namaz kılabilir misin? Yani o çok uzun namaz kılıyor. Görüyorsun bak. Sen de onun gibi kılabilir misin? Felem yerudde aleyhi Mihcenu. Mihcen ona cevap vermedi. Evet kılarım veya kılmam demedi. Ve raca'a döndü ve kâle kâle Mihcenun. Mihcen dedi ki inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahaze biyedi. O Mihcen kendisine soru soran kimseye cevap vermedi fakat şöyle söyledi. Dedi ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim elimden tuttu. Fentalakna nemşi, beraber yürümeye başladık. Hatta saidna Uhud'en, nitekim Uhud'a kadar gittik.
Uhud'a yükseldik, yani Uhud dağına doğru yükseldik. Fe eşrafe alel medineti, Medine'ye yukarıdan bakıyoruz. Fekale veylun veylu ummiha min qaryetin yetrukuha ehluha ke'a'merin ma tekun ye'tiha deccalu feyecidu ala kulli babin min ebvabiha meleken. Öyle bir memlekete veil olsun ki <clears throat> Deccal ileride gelecek ve şehre girmeye çalışacak. Her bir kapısında bir melek görecek. Her bir kapısında, önceden biliyorsun şehirlerin etrafı surlarla vesairelerle çevrili olurdu. Herkes elini kolunu sallaya sallaya giremezdi. İlla oralarda askerler vesaireler olur. Şehre girenleri kontrol ederlerdi. Ondan sonra orada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Deccal gelecek fakat her kapıda bir melek bulacak. Fela yedhuluha, o meleklerden dolayı o kapıdan içeriye, o şehre giremeyecek. Fenhader, fenhader hatta izâ kunnâ fil mescid. Döndük mescide vardık. Ra'a Resulullah raculen. Allah Resulü bir adam gördü. Yusalli ve yescud ve yerka. Adam namaz kılıyor, rükû secdesini yapıyor. Yani normal bir namaz kılıyor. Fekâle li Resulullah men hâzâ. Allah Resulü bana döndü dedi ki bu adam kim? Feahaztu <clears throat> utrihi fekultu ya Resulallah hâzâ fulanun ve hâzâ fulan. Ya Resulallah şu şudur bu budur. Yani onları tanıtmış. Demek ki Resulullah Efendimiz tanımıyor ama bu Mihcen onu tanıyor radıyallahu anh. Fekâle emsik la tusmi'hu fetuhlikhu. Evet, tut ağzını tut. La tusmi'hu. Onu dinleme fetuhlikehu, yoksa onu helak edersin. Kâle fentalaka yemşi, yürüdük hatta izâ kâne indehu hucerihi lakinnehu nefaza yedeyhi sümme kâl inne hayre dinikum eyseruhu. Buyurdu ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizin dininizin en hayırlısı en kolay olanıdır. <clears throat> İnne hayra dinikum eyseruhu ve sizin dininizin en hayırlısı en kolay olanıdır buyurdu selaten üç defa. Yani o adamların öyle uzun uzun yorucu namazlar kılmasını Allah Resulü gördü ve onlara ne buyurdu? Yorucu değil, kolay olanıdır. Neden? Çünkü yorucu olanı bıktırıcı olur. E, hocam namazdan insan bıkar mı? Ha, şeytan bıktırır. Şeytan bıktırır. Nefis araya girer. Ondan sonra sen çok yoruldun, gözün tut, gözün görmüyor, ayağın tutmuyor diye ne yapar? Seni o uzun uzun kıldığın namazlardan uzaklaştırır. O sebeple ne olacak? Orta halli. Hatta Allah Resulü ne buyuruyor? Siz Kur'an-ı Kerim okurken yorulduğunuz zaman veya da namaz kılarken yorulduğunuz zaman bırak diyor. Değil mi? Ondan sonra o şeytana e, kapı aralamasın. Ki şeytan seni o işten bıktırmasın. Tadında bırak. Yani tadında bırakmak lazım. Ha, bazı insanlar vardır. O manevi bir haldir.
Adam zikretmeye doyamaz, Kur'an okumaya doyamaz, namaza doyamaz. O başka, o bir haldir, o herkeste olmaz. Vera sahibi, takva sahibi kimselerde o haller olur. Adamın yemesi içmesi zikirdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, siz benim gibi değilsiniz. Rabbim beni yediriyor, içiriyor. Siz devamlı oruç tutmayın. İftar ve sahur yaparak oruçlarınızı bölün buyuruyor ya. Allah Resulü bazen bölmezmiş orucunu. Ama o bölmezmiş. Biz yapabilir miyiz onu? Yapamayız. Bizde olmaz o işler. Ondan sonra. Dolayısıyla burada normal bizim gibi avam Müslümanların yapacağı şey nedir? İbadette de orta hali yakalamaktır. Mesela adam ne yapar? Gece teheccüde kalkar, uzun uzun teheccüd namazı kılar, yorulur, sabah namazını kaçırır. Oldu mu? Olmadı. İki rekat, dört rekat teheccüd namazı kıl, hiç olmazsa sabah namazına da kalk. Ama bazı insanlar vardır, gecede üç saat uyur, teheccüdü de ayaktadır, sabah namazında da ayaktadır. Öyle Allah dostu kıymetli insanlar vardır ama o onlara has haldir. Senin benim gibi sıradan insanlara ait değildir. O yüzden biz haddimizi bileceğiz. Her işte orta hallisini yapmaya gayret edeceğiz. <clears throat> Evet. Peki burada tabii <clears throat> dediğimiz gibi insanları yüzüne karşı övmenin caiz olmadığı e, hadis-i şeriflerden anlaşılmış oldu. Ondan sonra e, bu övgü hiç mi olmaz? E, usulünce karşı taraftaki adamın karşı taraftaki adamın ucuba, kibre, yani kendini beğenmeye kapılmayacağından eminsek yüzüne karşı övebiliriz. Ahmet Efendi çok cömert, cömert insandır, Allah razı olsun diye yüzüne söylediğimiz zaman o adam kendini beğenmeyecekse yüzüne karşı övebiliriz. Ama eğer o adam evet ya ben gibi adam burada yok diye hemen kendini beğenecekse bunu hiç o adama söylememek lazım. Neden? Çünkü o adamı aslında yüzüne karşı övüyoruz. İyilik suretinde kötülük yapıyoruz. Yüzünü övdük, iyilik gibi oldu. Adam kendini beğendi, amelleri mahvoldu. İşe yaradı mı şimdi övdüğümüz? İyi mi oldu, kötü mü oldu? El cevap kötü oldu. Söylemeseydik adam kendini beğenmeyecekti, ucuba kapılmayacaktı. Ondan sonra gururlanmayacaktı yaptığı işle. O yüzden aslında gururlanmak, yaptığı hayırlı işlerden dolayı bakıp da gururlanmak iyi bir şey değildir. O amellerin iptal olmasına vesiledir. Amellerimizi biz beğenmeyeceğiz. Allah beğenecek. Sen beğenirsen amel iptal olur. Ben ne güzel namaz kıldım yahu dediğin zaman o namaz iptal olur. Ya Rabbi ben kusurlu namaz kıldım, sen beğen, sen kabul et dersen, Allah da beğendim derse o zaman güzel olur.
Dolayısıyla bizim dememize göre bir şey değişmiyor. O yüzden bırak mütevazi olalım. Mütevazı olalım. Yaptığımız işleri Allah'a beğendirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak bizleri ucuptan, kibirden, nefse aldanmaktan, şeytana kanmaktan muhafaza buyursun. O yüzden Müslümanların büyük bir kısmı maalesef tabi gaflet üzere kıldığı namazı beğeniyor, bir şey olduğum zannediyor. Hatta adam cumadan cumaya namaza geliyor, onu bile beğeniyor. Bak cumadan cumaya namaza geliyor, onu bile beğeniyor, cumalara gittik diyor. Ya sen zaten bir haftada bir haftada beş kere yedi otuz beş. Değil mi? beş kere yedi otuz beş. Bir haftada otuz beş namaz var. Sen otuz beşte bir tane yapmışsın, adam onu bile beğeniyor. Ya otuz dört tane eksiğin var, bir tane yapmışsın. otuz beş tane namaz kılman gerekirken bir hafta içerisinde otuz dört tane Allah'a isyan etmişsin, karşı gelmişsin, reddetmişsin, bir tane namaz kılmışsın, diyor ki cumaya gidiyorum ben. İyi ediyorsun. Allah ziyade etsin. <laughs> İnşallah günde beş defa gidersin. Ama şeytan insana o kadar giriyor ki haftada yaptığı o bir vakitlik cuma namazını sanki bir hafta yetermiş gibi gösteriyor. O kadar beğeniyor amelini. Belki abdesti tam değil. Belki namazı tam değil. Zaten namaz nasıl tam olsun? Aklımız başka yerde, biz başka yerdeyiz. Değil mi? Namaz kıldığımız zaman miracı yaşarsak, miraç gibi olursa namazımız, o zaman kamil namaz olur. Namazın bir sureti var, bir hakikati var. Kur'an'ın bir sureti var, bir hakikati var. Hac, ümre hepsinin bir sureti vardır, bir hakikati vardır. Biz hakikatini yapamıyoruz, suretini yapıyoruz. Kalk, kalk tamam, bitti. E, kalp neredeydi? Çarşıda, pazarda, evde, halının deseninde, yanımızdaki adamın elbisesinde, değil mi? Hep buralarda kalp. Ha, böyle namaz hakiki namaz değil. Allah cümlemize hakiki namaz kılmayı nasip eylesin. Namaz kılarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, buyurduğu gibi e, miracı yaşar gibi olmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'ı görür gibi olma lezzetini yakalamayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Orada dünyada biliyorsunuz Allah Celle Celaluhu görmek yok ama görür gibi olmak var. O lezzeti yakalamak var. İşte o da namazda oluyor. Secdedeyken değil mi? En yakın olduğumuz yer secde. Ya Cenab-ı Hak oradaki yaka, yakınlığı hissedecek namazlar kılmayı bizlere nasip eylesin. Derdimiz bu olacak. Ama şimdi işler değişmiş, hesap kitap değişmiş, ölçü terazi değişmiş. Ne varsa dünyalık, değil mi? Aman şuyum güzel olsun, rengi şöyle olsun, modeli böyle olsun, onu alalım, bunu satalım, bundan taksit olsun. E namazlar nasıl olsun? Değil mi? Hiç namaz derdimiz yok. Ya ben bir türlü Allah'ın istediği gibi, Resulullah Efendimizin kıldığı namaz gibi namaz kılamıyorum. Ne olacak benim halim diye hiç dertlenmiyoruz.
Değil mi? Ya bu halimle ahirete gidersem benim halim ne olur diye dertlenmiyoruz. Allah bize böyle dertler nasip eylesin. Bu dert güzel derttir. Bu dert adamı güzel kul eder. Bu dert Allah'ın rızasına ulaştırır. Bu dert bizi Cemalullah'a ulaştırır. Bu dert bizi Resulullah Efendimiz şefaatine nail eyler. Çünkü Allah Celle Celaluhu e, bizi peygambere ümmet olarak gönderdi. Ya Rabbi ben ona hakkıyla ümmet olamadım diye dertlenirsek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Beni sıratın başında bekle, beni Havz-ı Kevser'in başında gözle diyor ya. Ya orada gözlediğimiz zaman Resulullah Efendimiz bizi karşılar. Ya bizi yanına alır. Ya Rabbi bize Resulullah Efendimiz'e komşuluk nasip eyle ya Rabbi. Onun şefaatine nasip eyle ya Rabbi. Şikayetinden muhafaza eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha.